Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Yatırım tavsiyesi olmadan bugün 23 Eylül Pazartesi ben de sizlere videolarla Bitcoin, ondan sonra CHZ, Dominans, ondan sonra fan tokenlerle ilgili düşüncelerimi hızlı bir şekilde paylaşacağım. Biliyorsunuz Ağustos ve Eylül ayındaki 60 günlük süre zarfında yükseliş beklediğimi ve bu yükselişin gelmesi gerektiğinden sürekli bahsettim ama beklediğimiz yükseliş gelmedi arkadaşlar. Tabi gelmedi diye biz umutsuzluğa kapılacak değiliz. Ben düşüncelerimi hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde ekranlara geçelim. Çünkü zamanımız değerli. Şimdi şöyle ilk ekranımızda geçelim. Ne dedik? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şu son 3 ayın yeşil yanacağını söyledim ama bizim bu ayda da kırmızı yansak da hiç önemli olmadığını ama şu an yeşil yandığımızı görüyorsunuz. Yani hani Bitcoin'in yükseliş bazında. Ben bunu nereye benzettim arkadaşlar? Ben bunu 2020 yılına, şu yıla benzettim arkadaşlar. Bunu da zaten size söylemiştim. Oradan sonra 2016 yılı görmüş olduğunuz gibi. Bu ayda olumsuzluk, yani olumsuz hiçbir şeyin olmadığını, Bitcoin yükselmesi gerektiğini söylediydim zaten. Şu an bu ayları, şu görmüş aldığınız aylarda bu şekilde %28, %40, %50 yükselişler bekliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle dominansa değinecek olursak, dominans görmüş olduğunuz yer desteğin yerinden altına sarktı. Bu da altcoin'ler için iyi bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. 58.80'a kadar geldi. Yani bunun altında kalırsa her şey daha güzel olur. Bilginiz olsun yine. Sayfayı yenileyelim. Şimdi Bitcoin'de zaten bu alanın içerisinde kaldığımız süre boyunca her şey pozitif ama kanalın alt tarafında yani düşersek olumsuz olduğunu söylemiştim. En son videoyu burada anlatmışım zaten. Buradan çizip bu şekilde gideceğimizi söylemişim. Görmüş olduğunuz yerden bu şekilde yükselişe geçmişiz ve kanalın üstüne attık. Yani burada gösterdiğim senaryo artık 62.5'un destek olduğunu, bu destekten bu şekilde yani hani burada da bu şekilde çizdim zaten. Bu şekilde kendini 75.000 üstüne atacak diye bekliyorum ben. Yatırım tavsiyesi değildir. 62.500'ün altı riske girer. Yeniden kutunun içerisine gireriz. Bu da olumsuz bir hava yaratır. Ama ne dedim? Daha 7 gün var. Bu 7 gün içerisinde buralarda oyalanıp da Ekim ayıyla birlikte 1-2 Ekim'de 75 bine gidersek her şey daha iyi olur. Yani Bitcoin'de her şey şu an olumlu, olumsuz bir şey yok. Bilginiz olsun. Dominansta da dediğim gibi dominans da şu an güzel yerlerde. Buranın altında kaldığımız süre boyunca ani böyle düşüşler olursa, yani şöyle şu şekilde 56'ya doğru gelirsek her şey bizim için daha iyi olur. Altcoin'lerde elinde tutanlar. Ben de bunu gözlemlediğim için sepeti oluşturmuyorum. Bilginiz olsun. Şimdi CHZ'ye geçecek olursak da şöyle CHZ'yi de günlük bazda değerlendirelim. Çünkü niye? Fan tokenlerle ilgili düşüncelerimi sürekli paylaşıyoruz. Şöyle zaten düşen bir ufak bir kanal vardı. Kanalı şurada kırdı. Buradan sonra gidiyor. 0.63'ün üstüne atarsak daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Oradan sonra 0.8'lerin üstüne geçmemiz gerekiyor. Yani şu an CHZ'de de her şey olumlu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Her şey olumlu gözüküyor. Bu şekilde bunun üstüne attık mı fan tokenlerde de ben hareketin bu saatten sonra gelmesini bekliyorum. Çünkü fan tokenlerdeki en büyük kayıp CHZ'deki bu düşüşle birlikte tarihi boyunca da böyle bir düşüş görmeyen, yani hani CHZ böyle buraya geldi ama geri toparlıyordu. Gelince fan tokenler de etkilendi, bilginiz olsun. Şimdi şöyle Roma ile başlayalım. Düşüncelerimi hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani Roma normal olan desteğin altına düştü ve desteğin altında duruyor. Yani böyle şöyle iğne atsa da 1.87 şu an Roma için. Yani en alt destek 2.12 idi. Bunun altına sarktı. Hızlı bir şekilde bunun üstüne gitmesi gerekiyor. Üstüne gitmesi gerekiyor ve üstüne gittikten sonra çok rahat 4 dolara gider. Roma ile ilgili düşüncem bu şekilde. Dibin altındayız arkadaşlar. Bilginiz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Paris Saint Germain'i şöyle açtığımızda aynı senaryo bunda da geçerli. Yani hani benden fan token videosu bekleyen bütün arkadaşlara bunu söyleyeyim. Tüm fan tokenler beklenenin altında, yani bir fan token hariç beklenenin altında aslında. Yani hani en alt desteğin, yani almamız gerekenin bile altında olduğu için ben burayı geçtikten sonra daha güzel videolar gelir. Yani hani günlük 3 video çekeriz, 4 video çekeriz hani. 4 tane fan tokeni. Daha iyi içerik üretiriz. Şu an desteğin altında olduğu için ilk önce 2.86'yı aşmamız gerekiyor. Oradan sonra yeni destek ve dirençleri daha rahat paylaşırım. Yani burada hiçbir şey kaçmış ya da gitmiş değil. Lazio kanalın içerisinde devam ediyor. İlk hedef 1.62, sonra 2.42'ye gitmesi gerekiyor. Hızlı anlatıyorum ki tüm fan tokenleri değerlendirin. Yani ilk 1.62'yi geçsin ki ben daha rahat video çekeyim. Sadece Lazio'yu ele alalım, değerlendirelim. Yani Porto.
Porto alt destekten görmüş olduğunuz gibi tutundu ve şimdi alt destekten çok da uzak bir yerde değil yani 1,5 dolar da duruyor. Bu çok rahat 2 doların üstüne atıp yani 2.31'in üstüne atıp 3'e gider. Zaten burada anlatmışım. Daha bir yere gitmemiş anlattığımız yerlerde Porto ile ilgili. Yani hepiniz soruyorsunuz ama dediğim gibi destekte olunca OG'ye de bakalım. Bak OG'de aynı Porto gibi, Lazio gibi kanalın içerisinde gidiyor. 3.71'i aşması lazım ki biz daha rahat hani grafiklere bakarak size yorum yapabilelim. Yani yapayım yani. Bilginiz olsun. Şöyle Santos'u da açalım. Ya görmüş olduğunuz gibi neredeyse bütün grafikler yani kanallar aynı yerde. Yani hepsi birbirini kovalıyor gibi. Sadece aradaki tek fark biri 1.20'de, biri 2.20'de, biri 3.20, 3 dolarlarda yani. Ama ne? Grafik olarak hepsi aynı kanalın içerisinde. Bu da 2.90'ı aşıp oradan sonra da 2.90 üstüne attı mı oradan sonra ilk hedef 4'ü denemesi gerekiyor. Yani bunlar aşmadığı için ben de size yani yorum yapamıyorum çok fazla. Çünkü niye? Daha hala dibin altında bekliyoruz yani. Bu da neden? Alex'in bizi ası bu 2 ayda beklediğimiz yükselişi yapmıyor. Niye? Hepimiz kar alacağız. Adam da bunu bildiği için bu sefer değişik bir senaryo izliyor olabilir yani. Bunu da Ekim ayının içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Ya bir şeyi satıp başka bir şeye geçmek mantıklı değildir. Yani hani binmişsin ata, hedefe doğru gidiyorsun. Oradan attan inip eşeğe binip hedefe doğru gidersen bindiğin at koşar gider, üzülürsün. Bilgin olsun. Ya dünyanın en iyi takımlarından biri, hani şimdi futbolla ilgili demeyeyim. Ya Paris Saint Germain 100 TL'nin altında bana her zaman ucuz geldiğini sürekli söyledim. Manchester City için de öyle söyledim. Bilginiz olsun. Yani şimdi buradaki bütün yani fan tokenleri açıp değerlendirmektense şu düşüncelerimi tüm fan tokenler için söyleyeyim ve burada fiyatı da şey yapayım. Şimdi Galatasaray'da zaten en sonki video derbi videomu izleyen olursa orada zaten fiyat tahminlerim doğru çıktı. Artık bunun dibinin 55 değil de ligde de güzel başarılarla 5 puan açmasıyla birlikte artık bunun 58 ile 60 TL yani hani benim için her zaman alım noktası olur. Ne zaman önceden neydi? 50 ve 55 kesinlikle benim için alım noktasıydı. Bilginiz olsun. Ligde güzel gidiyor. Yani puanı açarak devam ederse bu fiyatlarda kalmaz. Bilginiz olsun. Roma yani hani Roma'da görmüş olduğunuz gibi 63-64 TL bandında. Geçen seneki performansını biliyorsunuz. Yani dediğim gibi ya ATM 60 bandında duruyor. Görmüş olduğunuz gibi Tottenham 60 TL bandında duruyor. Barcelona görüyorsunuz. Ya Juventus'u soran vardı.
Juventus hani, ya diğerlerini de soran var da Juventus'u özel olarak Telegram'dan da yazdıydı bir arkadaşımız, bizi sıkı takip eden. Juventus 50 TL bunun dibi zaten, bilginiz olsun. Yani buradan ben bir ürün satmam yani hani bu ürünün daha gidecek çok yolu var. Hiçbiri gitmediği için Juventus'ta gitmeye başladı mı ilk etap önde gidenlerden biri olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şöyle şu yükselişleri çok rahat yapar yani. Ya şu görmüş olduğunuz yükselişi var. 3 günde şu yükselişi yapıyor yani. 170 yani %170 yani. 100'ün varsa 270 oluyor. Düşünsene, güzel bir kar. AC Milan 50'nin altında kaldı. Napoli buralar onun için ucuz kalıyor. Ya Benfica o düşüncede. Aston Villa. Aston Villa dediğimiz gibi bu sene Şampiyonlar Ligi ile birlikte güzel yükselişler beklediğimi, benim de Aston Villa'da güzel yatırımlarımın olduğunu söyledim. Görmüş olduğunuz gibi aslında Aston Villa'nın şöyle grafiğine bakacak olursa aslında buralarda biz topluyoruz. Ya şu yükselişi yapar. Biz %100 yani %100 kar alırız yani, bilginiz olsun yani. Şöyle şuraya da yanaştırayım. Aston Villa için bu şekilde yatırımcısını bıktırır. Tek kalemde atar. Şöyle burada satarız. Geri indiğinde alırız. Çünkü niye? Hedefimiz daha var. Takip ediyoruz. Bilginiz olsun. Zaten ben sattığım zaman sattım derim. Yani sattığım bütün ürünleri söylüyorum zaten. %20'sini sattım, %50'sini sattım Telegram kanalında. Yani fan tokenlerde beklemiş olduğum benim yani hani bu neden bekliyorum? Çünkü niye 2020, 2021, 2022, 2023 yani bu yıllar içerisinde Ağustos ve Eylül ayında hareketleri gördüğümüz için fan tokenlerde hareket bekliyorduk. Tabi 4 senedir yapıyor, 3 senedir yapıyor diye Alex bu sezonda yapmadı. Ama yapmadı diye de başka tarihte yapmayacak diye bir şey çıkartmamak lazım yani hani şey bir kanıya varmamak lazım. Biz buralardan karımızı alacağımızı düşünüyor. Tabi bu fan token yatırımcısı şunu da düşünüyor diye tahmin ediyor. Ya altcoin'ler gidiyor. Arkadaşlar altcoin'lerin bir yere gittiği yok. Zaten ben burada size gösterdim dominansı. Yani siz fan token'i aldığınız tarihe bakın. O zaman alacağınız altcoin'i inceleyin. Mutlak daha daha düşük seviyelerde. Bilginiz olsun. Kameramız da sallanıyor çünkü niye? Karavanımızda yaşadığımız için karavan sallandı yani. Niye sallandı şu an bilmiyorum ama ben hareket ettim diye. Onun için acele etmeyin. Ben de sizin gibi sabırla bekliyorum. Şu an bir kar almadım ya da bir ürün satmadım. Ama ürünlerimin, adetlerimin sayısını şu an koruyorum. Bu videomuzda 12 dakika oldu. Dediğim gibi ilk bir hareket gelsin, ondan sonra hangisi gelebilir? Onları değerlendirerek fan token videosu yine çekeceğim. Bitcoin'i sürekli değerlendiriyorum, sizlerle paylaşıyorum.
Bilginiz olsun. Bu videonun altına hangi fan token'i değerlendireceğimizi ya da sepetimize hangi altcoin'leri ekleyebiliriz? Düşünceleriniz varsa onu da paylaşın. O altcoin'leri de inceleriz. Alıp almayacağımıza sepetimizi oluştururken değerlendirip değerlendirmeyeceğimize de karar veririz arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla, sakin bir şekilde dinleyen bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.